Herkese merhaba. Bugün hepimizin bildiği o zamana meydan okuyan masalın Oscar Wilde'ın Mutlu Prens'inin kalbine ineceğiz. Birlikte bu dokunaklı hikayenin ardındaki o derin anlamları, fedakarlığı ve gerçek güzelliğin ne demek olduğunu keşfe çıkıyoruz. Görünenin çok daha ötesine, gerçeğe doğru bir yolculuk olacak bu. Hikayemiz işte tam da bu soruyla başlıyor. Şöyle bir gözünüzde canlandırın. Bir şehrin tam ortasında herkesin durup hayranlıkla baktığı pırıl pırıl altın bir heykel. Ama ya o göz kamaştıran yüzeyin altında kimsenin görmediği, kimsenin duymadığı bir kalp atıyorsa? İşte biz bu anlatıda o heykelin sakladığı sırların peşine düşeceğiz. Evet, şehir halkı için prens tam olarak buydu işte. Yüksek bir sütunun tepesinde parıldayan, hani neredeyse kusursuz bir sanat eseri gibi, o göz alıcı safir gözleri kılıcının kabzasındaki yakutuyla adeta mutluluğun vücut bulmuş haliydi. Herkes ona bakıp iç geçirirdi. Ah, ne kadar da mutlu görünüyor, derlerdi. İşte şimdi hikayenin tam kalbine iniyoruz. O dışarıdan görünenle içeride yaşanan arasındaki o inanılmaz uçurum. Halk onu neşenin, zenginliğin kaygısız bir sembolü olarak görüyordu. Ama aslında prensin o kurşundan kalbi, tepeden gördüğü bütün o yoksullukla, bütün o acıyla her geçen gün biraz daha eziliyordu. Ve en acısı neydi biliyor musunuz? O gözyaşlarını kimse ama kimse fark etmiyordu. Ve sonra bir gece hikayenin bütün seyrini değiştirecek o an yaşanıyor. Sürüsünden geri kalmış, sıcak Mısır topraklarına ulaşmaya çalışan yorgun bir kırlangıç. Geceyi geçirecek güvenli bir yer ararken gözüne prensin heykelini kestiriyor. Ayaklarının dibine konuyor. Tabii o an bilmiyor ki bu sıradan sandığı konaklama onun da prensin de kaderini sonsuza dek değiştirecek. Kırlangıç tam uykuya dalacakken yüzüne bir damla düşüyor. Şaşırıyor, havada bulut yok. Sonra bir damla daha. Kafasını kaldırınca anlıyor ki bu damlalar yağmur değil, heykelin gözyaşları. İşte o an prens içindeki acıyı bu sözlerle döküyor. Diyor ki, ben sarayımda yaşarken o yüksek duvarların ardında acının ne olduğunu hiç bilmedim. Ama şimdi beni öyle bir yere koydular ki şehrimin bütün sefaletini, bütün çirkinliğini görüyorum ve kurşundan kalbimle ağlamaktan başka bir şey gelmiyor elimden. İşte onun en büyük ızdırabı buydu, çaresizce izlemek. Prens artık sadece izleyici olmak istemiyordu. Yeterdi. Kırlangıçtan bir ricada bulundu. Benim gözlerim ol, benim ellerim, benim kanatlarım ol. İşte böylece prensin kendi varlığından parça parça vazgeçtiği o inanılmaz fedakarlıklar zinciri başlamış oldu. Önce kılıcındaki o değerli yakut gitti, hasta bir çocuğa umut olmaya. Sonra gözlerindeki safirler, biri ilham arayan bir sanatçıya, diğeri ise ağlayan küçük bir kıza teselli olmaya.
Kırlangıç başta hiç oralı değildi aslında. Aklında bir tek Mısır vardı. Ama prensin ısrarına dayanamayıp ilk görevi kabul etti. Yakut'u o yoksul terzinin evine bıraktı. Hatta hasta çocuğun ateşini kanatlarıyla biraz serinletti. İşte tam o anda dışarıdaki ayaza rağmen içinde tuhaf bir sıcaklık hissetti. Hani bilirsiniz, iyilik yapmanın verdiği o eşsiz, o tarif edilemez histir bu. Prensin fedakarlıklarının sonu gelmiyordu. İkinci safirini de o zavallı kibritçi kıza gönderince artık tamamen kör kalmıştı. Şehrin acılarını artık kendi gözleriyle göremiyordu. İşte bu, her şeyin değiştiği andı. Artık kırlangıça tamamen bağımlıydı. O küçük kuş, prensin dünyayla olan tek bağı, onun gören gözleri olmuştu. Evet, prensin gözleri artık görmüyordu. Ama kırlangıç sayesinde belki de eskisinden çok daha net görüyordu. Kırlangıç şehrin üzerinde her uçtuğunda prense acı bir gerçeği rapor ediyordu. O derin, o korkunç uçurumu. Bir tarafta sıcacık, pırıl pırıl evlerinde keyif çatan zenginler, öbür tarafta buz gibi sokaklarda açlıktan ve soğuktan birbirine sarılarak ısınmaya çalışan küçücük çocuklar. Kırlangıcın anlattıkları prensin kurşun kalbine bir ok gibi saplanıyordu. Ve sonunda son ve en büyük fedakarlığını yapmaya karar verdi. Artık verecek ne bir yakutu ne de bir safiri kalmıştı. Geriye bir tek tüm vücudunu kaplayan o incecik altın varaklar kalmıştı. Kırlangıca döndü ve o son emri verdi. Tüm altınımı sök, yaprak yaprak ve benim yoksullarıma ver. Bu son fedakarlığın sonucu çok netti. Kırlangıç, prensin üzerindeki bütün altını tek tek söküp dağıttı. O bir zamanların hayranlık uyandıran parıldayan heykeli, şimdi solgun gri bir kurşun yığınına dönmüştü. Ama aynı anda şehrin sokaklarında çocukların yüzleri gülmeye başlamıştı. Yanaklarına renk gelmişti. Artık ekmeğimiz var diye bağırıyorlardı sevinçle. Artık Mısır'ın sıcak güneşi, o palmiye ağaçları kırlangıç için çok uzak bir hayaldi. Kalbinde hissettiği o ilk sıcaklık zamanla prense karşı derin bir sevgiye dönüşmüştü. Kış bastırdı hem de en acımasız haliyle. İçindeki bütün içgüdüler, bütün doğası git, hayatta kal diye bağırıyordu ama o kör ve yapayalnız kalan dostunu bırakamadı. Sevgisi hayatta kalma arzusundan daha ağır bastı ve sonunun geldiğini bile bile kalmayı seçti. Soğuk artık dayanılmaz olmuştu. Kırlangıç gücünün tamamen tükendiğini anladı. Son bir gayretle prensin omzuna doğru uçtu. Ona veda etti, prensin dudaklarına küçücük bir öpücük kondurdu ve cansız bedeni heykelin ayaklarının dibine yığılıp kaldı. Sadakatinin ve sevgisinin bedelini hayatıyla ödemişti.
Ve tam o anda, kırlangıcın cansız bedeni yere düşer düşmez heykelin içinden keskin, tuhaf bir çatırtı duyuldu. Sanki bir şey kırılmış gibi. Prensin kurşun kalbi, tek dostunun, gören gözlerinin kaybına dayanamamış, tam ortadan ikiye ayrılmıştı. Kederin, acının somut, duyulabilir bir sesiydi bu. Sabah olunca sahneye dünyanın o sığ, o yüzeysel yargısı çıktı. Belediye başkanı ve adamları geldiler, parıltısını kaybetmiş, grileşmiş heykele şöyle bir baktılar. Onlar içindeki ruhu falan görmediler tabii. Sadece dışındaki çirkinliği gördüler. Ya bu artık güzel değil dediler, o zaman işe de yaramaz. Sanki bir metal yığınından ibaretmiş gibi eritilmesi için emir verdiler. Ama ne oldu biliyor musunuz? Dökümhanenin o harlı ateşi bile sevgiyle ve kederle kırılmış o kurşun kalbi eritemedi. İşçiler de baktılar erimiyor, alıp onu da en sadık dostunun yanına çöplüğe fırlattılar. Ama durun, hikaye burada bitmiyor. İnsanların o acımasız yargısının çok ötesinde ilahi bir bakış açısı giriyor devreye. Tanrı meleklerinden birine sesleniyor ve diyor ki, git, bana o şehirdeki en değerli iki şeyi getir. İşte bu, değer kelimesinin anlamının tamamen baştan yazılacağı an. Peki, melek neyi seçiyor dersiniz? Şehrin altınlarını mı, mücevherlerini mi? Hayır. Belediye başkanının işe yaramaz diye, çirkin diye çöpe attırdığı o iki şeyi alıp getiriyor. Prensin kırık kurşun kalbini ve ölü kırlangıcın cansız bedenini. Anlayacağınız, dünyanın reddettiği ne varsa, cennetin en değerli hazinesi oluveriyor. Ve böylece ilahi adalet dünyanın yargısını yerle bir ediyor. Tanrı, meleğin seçimine doğru seçtin diyerek hikayenin asıl mesajını adeta mühürlüyor. Gerçek değer o parlak altınlarda, göz alıcı taşlarda değilmiş. Gerçek değer karşılıksız sevgideymiş, merhametteymiş, başkaları için kendini feda edebilmekteymiş. Dünyanın çöp diye hor görüp attığı her neyse, Tanrı'nın gözünde sonsuz bir ödüle layık görülüyor. Ve Oscar Wilde'ın bu ölümsüz masalı son sözü söylemeden asıl soruyu tam da bize, size bırakarak bitiyor. Peki ya sizin şehrinizde, kendi hayatınıza, kendi çevrenize baktığınızda o parıltının, o gösterişin ardında gerçekten değerli olan neyi görüyorsunuz? Belki de en kıymetli hazinelerimiz kimsenin dönüp bakmadığı, hatta hor gördüğü yerlerde saklıdır, ne dersiniz? Üzerine biraz düşünmeye değer.